Dersiz devenin daşya deftemeden sallanırmış.
Ne diyorsun ya?
Tam da böyleydi. Ne iş yapsa gözü bendeydi. Tebunun adı da...
Şaşlık. Şaşırdım ben. Telefonu almadan önce şaşırdım. Sonra lazer yaptırdık. Şimdi her şey pırıl pırıl.
Bıktım bu trafikten ya. Ne? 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 Ne var? Ne var? Millet gidiyor da biz mi gitmiyoruz? Müşteri de bindiremeyeceğiz kardeşim. Girmişin götümün dibine kadar dağıt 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 dağıt. Al sana dağıt.
Çocukken ben buna dedim ki lan baraj gelin atlayacağına git dedim şu havuza atla. Havuz da boş biliyor musun? Bu gitti gitti dört metrelik girdim bir uçtu kafa üstü. Şeye fayansa çakıldı. Karpuz gibi açıldı kafası bunun. Dört beş tane yerine fayans parçası sıkışmış kafasının beynini çıkartamadılar. Üç dört sene kafada fayansla yaşadı. Tabii tabii kulağından böyle hep seramik akıyordu böyle. Pekmez gibi fayans parçalar düşüyordu böyle salladım. Yaşıyor, her şeye rağmen yaşıyor. Hayat bir şekilde devam ediyor.
Hayatımda en sevdiğim fırıldak top bu top, biliyor musun Tayfun? Bak hedefe giderken nasıl döne döne gidiyor. Ama hayatta bazı toplar da var, hedefe giderken götü başı ayrı oynuyor. O zaman da ne oluyor? Hedef ona geliyor.
Ne arıyorsunuz burada?
Abi Arif ben, paralel evrenden hatırlamadın mı?
Sen Kaya'nın oğlu değil misin?
Yok, o şu anda boşta. Babası yol verdi yukarıdan abi. Müsaade et bir elini öpsün. Bunlar zamanla oturacak abi.
El öpmekle dudak aşınmaz. Yaz bunu, güzel laf bu.
Aa, ne yapıyorsun be ayı?
Ne demek ne yapıyorsun lan? Tuvaleti kapatmışsınız. Beş yıldızlı komplekste altımızı mı edelim?
Kapatmadık beyefendi. Temizlediğimizi anlayın diye for your protection yazdık.
Her yaptığınızı siz yazacak mısınız böyle arkadaşım? Ayrıca sen benim mahremme nasıl giriyorsun lan kadın? Sen benim özelime nasıl giriyorsun lan bayan?
Böyle. Böylesin. Tamam. Böyle. Hop. Hop. Hey. Hele. Hele. Hey. Sen. Burayı. Tamam. Hey. Tamam. Haydi. Haydi bismillah vur bakalım. Allah! Allah! Adam gitti ulan! Adam gitti ulan! Gençliğim gitti!
Kardeşim benim ya. Senin taşaklarını yerim lan ben.
Oy. Ya Hikmet aşırı reaksiyon gösteriyorsun. O ne lan?
Arkadaş çevrem çok bozuk ya. Lan çok heyecanlandım o yüzden ya.
Hacılar ben kaçar tamam mı? Hadi bakalım. Arayın ya aramayın. Fark etmez. Hadi bakalım.
Sağ ol kardeşim, kendine iyi bak. Eyvallah.
Benim anamın bıyığı vardı ya. Resmen bıyığı vardı benim anamın ya. Ben babamla ilkokulda, bak hiç unutmam. Arkadaşlarımın hepsini topladı hayvanat bahçesi gezeceğiz diye. Bütün arkadaşlarım babamla fotoğraf çekildi ya orangutan diye. Yemin ediyorum billahi ya. Oradaki görevli, temizlik görevlisi geldi buna muz verdi ya. İnsanın babasına muz verilince de koyuyor hayvanat bahçesinde.
Bırakın lan beni! Ne oluyor lan burada? Saldırmayın lan! Dövmeyin beni! Biri beni dövecekse ben beni döverim! Yürüyün lan! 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 Lan!
Kolonya verin lan. Kolonya verin lan. Kolonya yok mu oğlum? Bir tane kolonya lan.
Hurdacı. Buyur abi.
Kurşunu kaçtan alıyorsun?
Demiri bir, bakırı on üç, kurşunu da dört liradan alıyorum.
Güzel. Az bekle bakayım. Bak bakayım kaç kilo kurşun etti?
Epey bir oldu abi.
Ulan paramız yetsin diye birlikte yaşayalım dedik. Şu halimize bak. Her gün yediğimiz tek şey tek sucuklu yumurta. Allah'ım ya. Bu nedir arkadaş ya? Lan!
Ne bakıyorsunuz arkadaşlar? Sıra bende. Oo çok güzelmiş ya. Sarımsaklı marımsaklı. İçinde böyle acısı da var.
Son kullanma tarihi geçeli bir ay oldu. Acısı ondandır.
Ya, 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 öyle mi?
Biliyorsun kime aşık oldum?
Nedir? Bilmiyorum. Yok şey olsun diye demedim ya. Şimdi ben ukalalık yapmadım ha yeminle. Yani bir şarı bir ben varım zaten. Yüzde elli şans. Fifty fifty. Ben de öyle bir iddialı daldım. Ne canım? Benim de bir giderim var yani. Gideyim mi?
Sen çok komik bir adam Fadıl.
<laughs> Gülünce çok çirkin oluyorum. E sen neden geldin buraya aşık olmadıysan?
Kirve beş yüz liralık mobileti nereden baksan iki bin liralık scooter'dan takas ediyoruz. Ya üstüne sekiz yüz lira istiyorum, çok mu? Taş gibi scooter abi.
Bak hele ya. Lan bin kilometre yol gelmişsin taş gibi düğün. Bunun neresi taş gibi lan?
Kardeş motor ayakta, yürüyeninde sıkıntı yok. Canavar gibi alet. Yokuşta falan iki yüz elli basıyor bu, bakma.
üç yüz elliden başka vermiyorum, bırak git.
altı yüz verin kardeş.
Vermem.
yedi yüz ver.
dört yüz bırak git.
Bak hele sen hangi mahallede oturuyorsun?
Kiremithane çocuğuyuk.
Abi harbi mi diyorsun lan? E ben de Kiremithane çocuğuyum. Hasan dayıyı tanıyorsun da?
Yok.
Lan nasıl tanımıyorsun? Hasan dayı işte. Her mahalledeki fix dayı.
Tanımıyorum kardeş öyle birini.
beş yüz verin lan.
dört yüz elli son bırak git.
Ya tamam nalet gelsin ver. dört yüz yetmiş beş ver ya.
Abo. Yalnız harbiden iyi pazarlık yapayım ha. <laughs> Ay.
İki ay evveline kadar cebimde vardı bir tomar para. Sor bakayım bana mutlu muydum?
Sen mutlu muydun?
E mutluydum tabii, manyak mısın nesin sen ya?
Ay size hemşerim de barana İdris.
Eyvallah.
Senin takımın maçı varmış ha, ha bu gece.
Sinem ses ver biraz.
on yedi maçtır yenilmiyorlar. Karşımıza hep böyle güçlü takımları çıkarıyorlar. Ama sonuç hep aynı. Dere boyu siker bayıltır.
Buse Hanım, maddelerin ilk harflerinde dikkatinizi çeken bir şey var mı?
Aa, evet başkanım. Hepsi büyük harf.
Zaten hem zeki hem güzel olsaydın Barcelona'da oynardın Buse'ciğim.
Bilmiyorum. Tuvalet konusuna gelince galiba adada çukur kazılıp sıçılıyormuş. Öyle diyorlar. Yani öyle bir durum varsa İstanbul'da benim evde de çukur var, ona sıçıyoruz yani bir şekilde. Yani sistem o. Zaten benim tuvalet bozuk. İki yıldır. Leğen aldım büyükçene. İçine kedi kumu koydum mentollü. Ona sıçıyorum ben zaten. İki yıldır kedi kumuna ben ediyorum.
Denedim yani.
Fikret Bey, siz bana asılıyor musunuz?
Evet. Suç mu? seksen iki Anayasası'nda tüpçü meczup Fikret genç, bekar ve güzel bir kadına asılamaz diye bir kanun mu var? Hemen bakalım. Baktım yok. Baktım da yok. Yaşlanıyorum ben. Yasaların bana verdiği yetkiye dayandım gülüm.
Hayır yani iyiliğin için söylüyorum. Hiç şansın yok.
Şansım mı yok? Ha ha hay!
Gitsin abicim. Kızların öpüp koklayamadıktan sonra ha kalmışlar ha gitmişler. Ne fark eder ki? Hatta hemen gitsinler. Defolun gidin lan aramızda.
Lan sus oğlum, adam duyacak.
Siktir gidin lan.
Lan ulan seni içki mi istiyorsun sen? Al lan, al ulan, al ulan. Al sana içki. Kendine gel lan, kendine gel.
Mümkün değil. Olur mu abi? Benim adım Erşan Kuneri. Pornocu muyum ben? Donla sevişecek dedim ben. Tabii canım tabii. Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Köşkte geçiyor olay zaten abi. Ahçı bahçıvana, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Tabii tabii. Bastır hemen afişi, seçip gönderiyorum. Filmin adı Grup İndirimi. Hadi baba, hadi baba.
Eyvallah.
Dedektif?
Cenaze işleri. Mefta'yı morga götürmeye geldik.
Demek morganizatörsünüz.
Biz Mefta ile görüşebilir miyiz?
Tabii. Buyurun gelin göstereyim dedenizi. Buyurun.
Dünya için küçük ama ailemiz için büyük bir kayıp. Şuna bak ya, nasıl da gitmiş rahmetli. Huzurlu.
Bu hep böyle miydi?
Yok, eskiden yaşıyordu.
Tamam. Teslim oluyoruz. Ateş etmeyin. Çok pişmanız. Paralar dolapta gizli çekmecede. Hangi para? İşte şirketin kasasından çal. Nereye bakıyor la bunlar? Anasını sen sikesin. Atladık sazan gibi. Bize gelmemişler yalan. Abi etrafınız sarıldı dediler. Ben ne bileyim çatıdan adam atlıyor.
Niye ben şimdi? Niye bak yok.
Aday olacak mısın?
Olmayarım.
Olacaksın.
Olmam.
Olacaksın.
O zaman git yedek paltoyu al Plet. Aday olana kadar anca babanla onu kıracaksın.
Ne yaptın lan? Ne yapayım lan? Yüzünüzü gördü. Ben yüzünü gördü de alnına mı yazıyor bana kaçıracak diye. Öküz.
Ha. Ben bir filmde öyle ne yapacağız bu adamı?
Yürü. Tutun. Buraya sokalım. Buraya. Şeyinden tutma bak. Oraya bakma bak. Yanlış yerden tutma. Şey gözüküyor bakma.
Al. Bu da yedi yüz elli.
Gerçi ben yeni Y T L etmiştim ama bereket versin.
Gözüne dizine dursun. Eşşoğlu eşekler. Kıracaksın bir iki tanesinin kafasını. Bak bakalım bir daha cam filan kırıyorlar mı? Allah! Neler oluyor hayatta?
Allah!
Hangi top attı lan bu topu?
Vallahi biz atmadık babacığım. Ha. Babamın yüzüne kusmuşlar lan.
Yalan söyleme zangoç.
Ya benim Japoncam da çok iyi ha.
Nihongo hanasırıtte.
Bak bak şimdi bak. Orama koma burama ko.
Ya adamlar Türkçe biliyordur belki.
Bak şimdi bak bir tane daha var bak. Çok soktun çenk. Ya öyle gülersin. Ya bu da Türk iş çok, Türk iş çok.
Aa, doğru konuşuyor.
Aslanlarım benim, koçlarım benim. Vallahi canlarım siz benim.
Hı? Aferin Vedat. Bir senedir uğraşıyorsun. Şimdi mi karar verdin kaldırmaya? Ne çok büyüyorlar değil mi abi?
Bize mi halleniyorsun lan sen?
Yok abi, Cengo diye bir arkadaş var bizim İstanbul'da mahalleden. Ona siz çok benziyorsunuz da.
Ee ona mı kayıyordunuz oğlum? Ne alakası var benzerlikle?
Yok abi. Ee, onunki psikolojik abi, hasta o. Korkunca böyle oldu galiba ya.